Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Bugün menümüzde muhteşem bir kış çorbası var. Tam da kış yaklaşırken arkadaşlar tam bir vitamin deposu diyebiliriz. Kremalı közlenmiş domates çorbası. Evet arkadaşlar, bakar mısınız şu güzelliğe? Muhteşem görünüyor. Rengarenk oldu. Hadi gelin sizler daha fazla sabırsızlandırmadan yapımına geçelim.
Gördüğünüz gibi dört tane orta boy domatesimi ortadan ikiye kestim. İç taraflarını tepsinin içerisine yağlı kağıt üzerine yerleştirdim. iki tane soğanımı dilimledim. Çok inceltmeden. Bir tane kapya biberim, hatta bir buçuk kapya biberim var arkadaşlar. Onları da güzelce dilimleyip tepsimin içerisine yağlı kağıt üzerine aldım. Bunları güzelce bir fırınlayacağım. Alt üst yüksek derece fırında iki yüz elli derecede şöyle güzel kızarana kadar fırında tutacağım. Daha sonra çorbamızın yapımına geçeceğiz. Hemen şurada malzemelerimi saymak istiyorum. Burada e, dört tane domatesim, bir buçuk kapya biberim, iki tane soğanım var arkadaşlar. üç bardak şöyle e, iki yüz milimlik bardakla suyum var. Bir bardağını içerisine şehriye kullanacağım için şehriye çekecek diye düşündüm pişerken. Eğer şehriye kullanmayacaksanız iki bardak veyahut da e, sıvı veya katı olmasına e, siz karar verebilirsiniz damak tadınıza göre. E, şurada e, bir tatlı kaşığı pul biberim var, bir tatlı kaşığı tuzum var, yarım çay kaşığı karabiberim var, bir tane kremam var arkadaşlar. Birkaç diş sarımsağım var. Sarımsağı son olarak içerisine doğrayacağım. Hemen e, sebzelerimi fırına atmakla başlıyorum. Kızaran sebzelerimi fırından aldım gördüğünüz gibi. Hemen kağıdıyla beraber katlayıp tencerenin içerisine alacağım. Kremamı önceden içerisine almıştım. Şurada baharatlarımı ekliyorum. iki bardak suyumu ekleyeceğim. Şehriyem arpa şehriye olduğu için şöyle küçük bir tavanın içerisinde bir bardak suyla haşladım. Tel şehriye olursa haşlamanıza gerek yok. Direkt blenderdan geçirdikten sonra içerisine ekleyebilirsiniz. Hemen blenderdan geçirmeye götürüyorum. Blenderdan geçirdiğim çorbam gördüğünüz gibi hazır. Altını açıyorum, kaynamaya bırakıyorum.
Bu arada hemen haşladığım şehriyelerimi de ekliyorum. Ağzını kapatıp kaynamaya başladıktan sonra bir beş dakika kaynatıyorum. Çorbam fokur fokur kaynamaya başladı. İçerisine sarımsağını ekleyip yaklaşık bir dakika daha kaynatacağım. Böyle havalar soğukken benimkiler işe gitti. Bugün çalışıyorlar. Onlara güzel bir çorba yapmak istedim. Çorbayı da çok severler. Havalar da serinken şöyle Almanya'da her zaman zaten havalar soğuk. Güzel bir çorba yapmak istedim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Arkadaşlar bunun püf noktasından bir tanesi sarımsak. Bu soğuk havalı havalarda gerçekten antibiyotik gibi geliyor insana. Zaten sarımsak kendi başına bir antibiyotik. Ve içerisine eklediğimiz sebzelerimizi, közlenmiş sebzelerimizi olduğu gibi kabuklarıyla, yanmış yerleriyle, kızarmış yerleriyle birlikte atıyoruz. Onların böyle güzel közlenmiş kokuları gele gele e, çorbamızı tüketiyoruz. Mis gibi bir çorba oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çorbamız birazdan hazır. Şöyle bir, bir iki taşım daha kaynattıktan sonra kapatacağım altını. Evet. Gerçekten çok güzel bir çorba. Çok lezzetli bir tarif. Kremalı domates, közlenmiş domates çorbası arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup paylaşım yapmayı unutmayın lütfen. Bu tür güzel tariflerin devamının gelmesini istiyorsanız.